Merhaba herkese, iyi akşamlar. Akenerji günlük grafik. Şimdi bu Akenerji'de yanlış hatırlamıyorsam 150 megawatt mıydı? Bir ihracat izni vardı Irak'a. Bunu yukarı yönlü taşırken 2-3 kere kırılımdan sonra Ocak ayında kırıldı. Yukarı yönlü hareket. Ekim ayında özür dilerim. Kırıldı. Bir sağa yayılım başladı. Vallahi 2-3 kere de haberlerde falan reklamı döndü. Bazen böyle olur. İki anlaşma yaptık ama o aydınlatma platformuna da tabii gönderdi bunları. Ama biz gelen fiyatlardan anlıyoruz ki onlar zaten şurada daha önceki hareketin içinde olan şeylermiş. Bu olabiliyor yani, bir haberi yapılıyor, bir daha yapılıyor falan. Sağa yayıldı. Toplayamayınca da bir türlü Ocak'tan beri de ciddi bir düşüşe geçti. 1.56'ya kadar da az bir kayıp değil yani, 2.5'tan 1.56 ciddi kayıp ve aşağı yönlü hareketi de sürmeye devam ediyor. En son destek 1.86'daydı. Ben ne zaman analizini yaptım bilmiyorum ama muhtemelen Mart başı falandır. Oradan beri de hala aşağı yönlü hareketi devam ettiriyor. Desteği de kırmış. Şöyle göstereyim. Şu an 1.56. Şimdi hemen sol tarafa bakıyoruz. Bir önceki dönemde 1.56'ya geldiği zaman alıcılar çıkmış ve tekrar yukarı bir düzeltme. Bu yukarı bir akım değil yani. Bu akımın içinde olan düzeltmeler bir düzeltme yapmış. Tekrar aşağı vermiş. 1.45 destektir. Oralarda tekrar bir alıcı çıkması, yani yukarı yönlü düzeltme beklenir. Ama 1.78 geçilmeden burada bir dönüş emaresi yok deriz. Yani bu dönüş alacaksak bunu 20 gün üstünün üstünde alırız genelde. Bu tür akımlardan sonra. Onun dışında 1.69.70'ten 1.78'e kadar vereceği her tepki düşüşün düzeltmesi olur. Yani teknik anlamda böyle varsayılır. Hacimde bayağıdır çok küçük hacimlerle gidiyor geri doğru. Büyük bir katılımcı yok yani, satışın katılımcısı çok büyük değil. Blok bir satış diyemeyiz böyle bu hacimle. Ama kararlı. Yani bir miktar satıcı var ve bunlar her gün hisseyi vermeye devam ediyorlar aşağı yönlü. Ya şimdi RSI de 20. Yani 20'de ikinci hatta üçüncü dipi yapıyor. Şöyle göstereyim. RSI taraflı. 20. Bu çok sıra dışı bir şey. Yani çok görülmez. Yani düşüş çok görülür evet, ama genellikle aşırı satıma bu kadar girmeden hani düşüşün düzeltmeleri şöyle yukarıda olur biraz, işte ağır ağır düzeltir. Artık aşırı satımda düzeltmeye başlamış. Bu hakikaten enteresan yani, geriye bakarsanız şöyle bir örneği çok azdır veya yoktur. 3 tane arka arkaya.
Bir tepki beklenir yukarı yönlü. Onu söyleyeyim. Ama buradan mı biraz daha aşağıdan mı onu bilemeyiz. Yine MACD'de çok eksi 0.10'da iddialı bir alanda. Şöyle onu da göstereyim. Onun da pek benzeri yok. Yani bir tane Mart tipi var. Onun dışında bu kadar bir yığılma. Ha, MACD biraz daha normal yani. MACD'de tepeyi yüksek görüyorsanız, şöyle şunlar gibi yüksek tepeler görüyorsanız aşağı yönlü akımlarda aynı şekilde onun tersini genellikle görürsünüz. Kısacası böyle yani çok söylenecek de bir şey yok. Aşağı yönlü akım devam ediyor. Bir 20 gün üsteli kırılmadıkça bugün 1.78, yarın bir kuruş daha düşer. 1 veya 2 kuruş daha düşer. Bu kısım kırılmadıkça da veya koyarsınız bir kırmızı, çekersiniz şöyle bir trend çizgisi. O da 50 güne denk geliyor. Düşüş çok uzun sürdüğü için 50 gün ortalaması çiziyor o trendi de. Veya doğrudan orayı da baz alabilirsiniz. 50 gün ortalaması şu an 1.98'de ama biraz fazla uzak. Artık onun için ben 20 gün üsteli daha uygun olur diye düşünüyorum Ak Enerji'yi takipte. Söyleyebilecek başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.